Davutlu Köyü hakkında korkutucu bilgiler. Terk edilmiş evler ve eşyalar. Davutlu Köyü'nde terk edilmiş pek çok ev vardır ve bu evlerde hala eski eşyaların bulunduğu söylenir. Kimse bu evlere girmeye cesaret edemez. Çünkü eşyaların kendi kendine hareket ettiği ve gece yarısı çeşitli sesler duyulduğu iddia edilir. Gizemli kaybolmalar. Geçmişte köyde yaşayan birçok kişi birdenbire kaybolmuş ve bir daha asla geri dönmemiştir. Kaybolmaların ardında bir kara büyü veya lanet olduğu öne sürülür. Kimse kaybolan kişilerin akıbetini öğrenememiştir. Köydeki korkutucu sesler. Gece saatlerinde köyde esrarengiz sesler duyulmaktadır. Bu seslerin geçmişte burada yaşamış insanların ruhlarına ait olduğu düşünülür. Özellikle ıssız zamanlarda duyulan çığlıklar köydeki hayaletler hakkında korku uyandırmaktadır. Çevredeki karanlık orman. Köyün yakınlarında, özellikle gece geç saatlerde ormanlık alanda kaybolan bir hayvan ya da insanın bir daha geri dönmemesi sıkça yaşanan bir durumdur. Ormanın içinde görülen garip ışıklar ve sesler bu bölgenin lanetli olduğuna dair korkuları artırır. Terk edilen mezarlar. Köyde terk edilmiş ve bakımsız halde olan mezarlar vardır. Bu mezarların bazılarına özellikle geceleri yaklaşan kişilerin bir daha geri dönemedikleri söylenir. Mezarlarda gölgelerin hareket ettiği ve toprak altında garip sesler duyulduğu iddia edilir. Köyün üzerine yapıldığı söylenen büyü. Bazı efsanelere göre köydeki insanlar zamanında kötü niyetli bir büyü yapmışlar ve bu büyü köyün üzerine bir lanet bırakmıştır. Bu büyü nedeniyle köy halkının yaşadığı büyük felaketlerin ardından köyün terk edilmesine karar verilmiştir. Eski çeşmenin laneti. Köydeki eski bir çeşme halk arasında korkutucu bir üne sahiptir. Çeşmeden su içenlerin bir şekilde felakete uğradığına dair çok sayıda hikaye anlatılmaktadır. Bu çeşmenin eski zamanlarda bir insanı öldüren bir büyücü tarafından yapıldığı söylenir. Hayalet görüntüleri. Köyün terk edilmesinden sonra bazı ziyaretçiler köyün eski yerleşim alanlarında esrarengiz hayalet görüntüleri gördüklerini iddia etmiştir. Gece yarısı yürüyen birinin köyde yaşayan eski sakinlerin hayaletleriyle karşılaştığına dair söylentiler vardır. Yeraltı geçitleri. Köyün yakınlarında yeraltı geçitlerinin olduğu ve bu geçitlerin bir zamanlar köyde yaşayanlara bağlı olarak gizli bir amaç için kullanıldığı anlatılmaktadır. Ziyaretçiler bu geçitlere girmeye cesaret edemedikleri için